Güneş yerinde, her şey yolunda.
Ablanın durumu pek iyi değil yani takıntıları falan iyice artmış.
Ben kışı severim.
Bu dünya soğuyacak.
Gülben cinnet geçireceğim. Neredesin kız?
Yıldızların arasında bir yıldız.
Hadi.
Hem de en ufacıklarından.
Sordun mu ona eve dönmeyi düşünüyor muymuş?
Mavi kadifede bir yıldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız.
Dans etmek ister misin?
Olur.
Bu dünya
Hadi git dans et işte.
soğuyacak günün birinde.
Ama Han hazır hissettiğinde dönecek, ben biliyorum.
Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız.
Masumlar Apartmanı 14 Eylül Salı günü TRT 1'de.